Sınıfı, Hababam sınıfı diyelim. Hababam. Arkadaş bir gürültü var, bir velvele var, bir şamata var. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor bu ses? Diyorlar ki Hababam sınıfı. Hababam sınıfı hani maça kaçıyor ya Fener'in maçına. Hababam diye bağırıyorlar. Alkışlıyor. Hababam, şık şık şık, hababam falan diye bağırıyorlar. Böyle bir hikaye düşünelim. Bu gürültünün, velvelenin sebebi Hababam sınıfıymış. Alkışlarla çıkmışlar, köşeden gelmişler. Hikayemiz böyle olsun arkadaşlar. Habab. Evet geldi. Habab. Şimdi geldi. Gürültü, velvele. Habab. Hababam. Hababam sınıfını da şöyle küçük yazalım ki bize o